Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sahilde gezerken balıkçı amcaların bir tanesi bize balık hediye etti. Bakın burada.
Burada bak.
Güneş balıkları çok sevdiği için biz de gittik kovalarındaki balıklara baktık. Balıkçı abi de bize bir tane balık hediye etti. Böyle bir şey akvaryum yaptı. Bize bunu verdi. Güneş de onu biraz besliyor şimdi. Hem kendi çikolata yiyor hem de balığa çikolata verdi. İnşallah balığımız yaşar. Bakın balığımıza. Blok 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 yüzüyor. Güneş.
Balığın adı ne olsun Güneş?
Hmm, iyi.
Ha? Ne olsun balığın adı?
Ah. Kaçık.
<laughs> Kılçık.
Kılçık olsun mu kılçık?
Kılçık olsun, evet. Olsun mu kılçık?
Hmm.
Ha?
Arkadaşı.
Tamam. Sevdin mi sen balığını?
Sevdim.
Hadi sev o zaman, parmağını sok.
Paylaşım.
Sok böyle parmağını, bluk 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 yap.
Gibi böyle böyle.
Parayı. Ne yapacağım parayı? Kılçığa mama mı alacaksın? Sana kim alıyor mamaları? <laughs>
Kaçım.
Güneş, balığa bakar mısın? Nasıl çıkmaya çalışıyor kapaktan?
Açık.
Bluk bluk.
Bucuk bucuk. Bucuk. Bucuk.
Merhaba balıkçı. Bu balığın adı ne babası?
Benim.
Sence?
Bilmiyorum.
Benim.
<laughs> Bilmiyor musun?
Benim. Benim.
Balık sektörü aram iyi değil.
Güneş, bu balığın adı ne sence?
Kılçık dedik ya de ya. Kılçık ya.
Çiçek.
Kılçık kılçık.
Su a cü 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 cü. Benim adım böyle.
Nereden? Nereden tuttun bu balığı sen?
Kim verdi sana balığı?
Hmm, aa.
Teşekkür ettin mi sen balığa? Balığı verenlere teşekkür ettin mi?
Hmm. Aa, bu eli çok. Çok bak.
Sok bak elini. Sok bakayım elini.
Korkma korkma bak.
Balık da gitti gidiyor kızım.
Gözü aa.
Ay.
Güneş, eve gidince bunu fanusun içine koyalım mı?
Evet. Aa.
Sence yaşar mı bu balık?
Dişi var. Böyle. Hmm.
Çok mu sevdin balığını?
Bak böyle hmm. Dişi.
Bak, balığın dişi mi var?
Ya.
Balığın dişi yok ki.
Yok.
Yok.
Hmm, çek. Çek. That hmm, de. Dişi çek.
Sen bugün markete gittin ne aldın?
Hmm.
Anlat bakayım.
Dişi dişi.
Dişi mi çürüdü?
Çikolata yersen dişin çürür Güneş. Hala elinde çikolata var.
Şeker dedim. Küçük.
Evet, bugün bir tane de şeker yedin küçük. Dişin ağrıdı değil mi? Balığına da verdim bir de çikolata. Şimdi balığın dişleri de çürürse ne olacak?
Çocuk.
Ne olacak? Balık mamayı yemeyecek.
Hmm. Ahmet'im. Burada. Dişi ağzı a.
Hadi balığa dans et bakayım.
Bunu arkadaşlarının yanına götürelim mi Güneş?
Arkadaşım.
Yalnız kalmasın.
Hmm.
<laughs> Balığa da ver Güneş mama. Balığa da ver.
Verme verme, o yemez.
Dişi ağzı a.
Dişi ağrı.
Dişi mi ağrıyormuş?
Evet.
Hmm, tamam.
Ahmet'im. Dişi var. Burada.
Aa. Abi bak başka balık tutmaya gitti.
Gitti. Ma.
Ne oldu Güneş?
Dişi ağzı.
Balığın dişi mi ağrıyor?
Ha, vallahi orası sıkıntılı da yani.
Evet. Dişi am.
Aa!
Yok, ben sahibi çıkarttım onu balık tutanlar.
Aa! Güneş nereye gidiyorsun?
Kardeşim.
Balığı kardeşlerle mi buluşturacaksın?
Biz bunu koyalım balıkları yerine de ölmesin. Yok yok abi, hiç gerek yok.
Dök dök.
O öldürür onu, dökülür su.
Yok kardeşi kana.
Bak Güneş.
Güneş gel bak, kardeşlerle buluşturuyoruz bak. Balığı hop kardeşleri yanına gitti. Kedi geldi.
Kardeş.
Pist. Pist. Pist.
Mine bulayım. Git.
Pist.
Ba. Nene.
Güneş, balığı kardeşlerle buluşturdun mu?
Evet. Açtım.
Nereye attın balığı? Kardeşlerin yanına mı?
Evet.
Aferin sana.
Nana.
Çok çok.
Ay. Evet.
Çok var.
Hadi gel gidelim. Bay bay yap balıklara. Bay bay. Hadi bay bay yap. Bay bay.
Çok.
Elini sokma anneciğim. Tamam al o zaman.
Bana.
Bay bay balık. Hadi gel. Bay bay balık de. Öpücük at balıklara hadi.
Şık.
Güneş buraya da bay bay yap. Buraya da bay bay yap. Bay bay.
Öyle olacak bir şey var mı?
Bana bıyık, bana bıyık, bana bıyık.
Bay bay bay. Bay bay balık. Koş babanın yanına. Babası biz balıkları buluşturduk.
Aferin babacığım. Çak. Çak bana.
Aman.
Hadi gidelim. Hadi.
Hadi parka gidelim mi şimdi?
Kaka.
Hadi gidelim.